Sadakaların belaları nasıl def ettiğini gelin hep beraber öğrenelim. Rabbimizin kader, kaza ve ata namında üç kanunu var. Mesela filan şahsın filan tarihte trafik kazasını geçireceğini Rabbimizin önceden bilip levh-i mahfuza yazmış olması, buna kader denilir. O tarih geldiğinde trafik kazasının gerçekleşmesine de kaza denilir. Ama o tarih gelmeden önce o şahsın sadaka verip Allah'ın hoşuna gideceği bir amel sergileyip Rabbimizin o trafik kazasını iptal etmesine ata denilir. Toparlayacak olursak, Allah'ın bir şahıs hakkında verdiği karara kader, verilen kararın uygulanmasına kaza, uygulanan kararda değişikliğe gidilmesine ata denilir. Dolayısıyla sadakaların belaları def etmesi ata kanunu ile gerçekleşmektedir.